Vay be, güzel maçtı la. Vallahi hiç alakam olmamasına rağmen keyifle izledim yani. Garip maç değil la, güzel maçtı, güzel. Tertemiz maçtı vallahi. Amerika layna sizi. Şikeyle kazandılar amına koyayım demiş biri. Vay be. Aa oy tam ana şş. Kavga etsenize biraz. Kavga edin kavga. El alemin takımı için kavga edin hadi. Şike diyen var, Ronaldo siker diyen var, Messi var, sattılar bilerek anlaşmalı maç diyen var. Oo, siz bir kavga edin geliyorum. <laughs> Ağlayan bile var amına koyayım. O nasıl nasıl Şimdi bu maç bu maçın adamı kimdi? Delikanlı gibi söyleyin. Bu maçın adamı kimdi? Mbappe'ydi abi. Messi falan değildi, kusura bakmayın. Mbappe bütün bu zevk aldığınız oyunu kuran adam oldu. Hiç Messi fanlığı yapmayın baba. Mbappe siker. <laughs> Geldim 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 geldim. Ya şimdi bak ben toptan moptan anlamam. Tamam biliyorsunuz zaten makara geçiyorum ama. Babalar maç güzel maçtı. Bilmiyorum detayını. Ben full başından beri izlemedim bu arada. Ben yarısına itibaren izledim. Güzel maçtı şimdi, yalan yok. Ben eğlendim. Anlamayan biri olarak heyecanlandım yani. Hele son ataklar neydi lan? üç üç, üç üç olduktan sonraydı değil mi o? Bir onlar koşuyor, bir onlar koşuyor falan, güzeldi. Bu şike mike diyenler ne ayak? Neye bağlıyorsunuz onu? Hani bir şey mi gördünüz? Bilmediğim için soruyorum. Saldıkları bir yer falan mı oldu? Ne bu, hemen şikeciler geldi. Bu arada yani canlı yayında da futbolu konuşacağınız son adamım. Mbappe vallahi adam bütün heyecanı arttırdı ya. üç gol mü attı totalde? dört gol mü attı penaltıyla birlikte? Siz onu bunu bırakın. Instagram'daki bana gelen yorumları okuyayım size biraz. Dedim ya işte Ronaldo falan. Hani bu kadar bariz taşak geçtiğim belliyken. Allah'ım ya Rabbim. Bak kafanızı duvarlara vurursunuz. Bak kafanızı duvarlara vurup kendi pipinizi kesersiniz. Dur bakayım. Bir kere Messi'ciler zaten bana çılgın saldırıyor. Niye bilmiyorum. Şaka yapanlar da var, ciddi olanlar da var. Bak şimdi bak o Ronaldo sandığımı düşündükleri. Aa, Cristiano Ronaldo mesaj atmış lan. Baksana. Ah be abi Messi aldı demiş. Tokatlarız Messi, yayın var mı demiş. Dilan burada mısın? Dur dur bekle bak şimdi. Ben size... Abi Katar şampiyon oldu diyen var. Abi ne alaka Ronaldo? Messi oynuyor amına koyayım yazmış biri. Yani bunlar normal. Bu yani bizim mimimizi bilmiyordur. Böyle anama bacıma sövenler var ya. Dur onları arıyorum. Tukan abi peçete niye? Götümü siliyorum salonda. Allah'ım ya Rabbim otuz birci ya. Dur bir dakika dur abi ne olur ciddi. Heh. Abi ne olur ciddi değilim de. Ya genelde böyle ya boş ver. Baymayalım. Çok komik ya. Abi cahil misin öğrensene amına koyayım şu artık oyuncuları falan diyenler var. Bilmiyorum ki. Ya bence de bugünkü maçın adamı Mbappe'ydi abi. Adam gayet güzel enerjisiyle çatır çatır gollerini attı. Messi'ye zaten saygımız sonsuz. Ama güzel maçtı bence. Finale yakışır bir maçtı. Ben eğlendim izlerken. Niye bir K izleniyor? Öyle kardeş işte bizim de hayatımız böyle. Abi ben o kadar alakasızım ki maçta sen Ronaldo izliyor sana Tukan abi izliyormuş maçı deyip geçtim story. Yani sen o kadar yani Ronaldo'nun oynadığını düşünüyorsun. Ama şunu anladım. Her ne kadar futbolu takip etmesen de bilmesen de sevmesen de İzlettiriyor abi ya. Ve bugün bence Dünya Kupası'nın finali var diye birçok kişi izlemiştir yani. Alakası olmayan. Yok abi gelip Messi neler dedi zamanda. Kim? Ben mi? Ben Me- Messi'ye bir şey demiyorum oğlum. Ben milleti triggerlamak için konuşuyorum zaten. Zevkim o. Messi siker demiyorum o yüzden. Ronaldo siker diyorum ki işte ya da arada bir Messi siker diyorum. Delirtiyorum milleti. Onlar da ciddiye alıyor. Ben de eğleniyorum. Of nasılsınız arkadaşlar? Siktir edin maçı. Hadi güzel geçti tamam ya. Altı buçukta yine girecektim. Maç yüzünden ben de geç açtım. Dünya Kupası'nı izlemeyen erkek erkek değildir. Oy reisim benim ya. Senin taşaklarını yerim ya var ya. Bak şimdi kendimi daha erkek hissettim. Lanet olsun ya. Bu iş böyle baba. İzlemeyen varsa erkekliğini sorgulasın. Baba. Ama ya Fransa'nın da gerçekten kaçırdığı penaltılar üzücü ya.